Hadi bakalım kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Survivor 2020'de bu haftada elenen isim belli oldu. Survivor 2020'ye veda eden isim Mert oldu. Mert'in gitmesine sevindim ya.
Allah'ıma bin şükür olsun.
<laughs> Vallahi sevindim çünkü artık iyice bokunu çıkardı yani.
<laughs> Çok sevindim. Evet.
Güneşe bile isyan ediyor bu bölümde. Böyle bir şey olabilir mi ya? Yani sempatik olduğunu mu düşünüyor acaba öyle yaparak? Onu anlamış değilim yani. Çünkü Acun'la sürekli diyalog haline giriyor ya, belki birisi kulağına fısıldamıştır böyle yaparak daha sempatik oluyorsun falan diye. Onun kötülüğünü düşünen biri, o da sürekli yapmaya <laughs> başlamıştır yani, belli de olmaz.
<laughs> Olabilir. İyi ki de gitti.
Yani ben de sevindim açıkçası. Evet, elenen isim bu şekildeydi. Elenen isim hakkındaki düşüncelerinizi yoruma yazabilirsiniz. Bu konu üzerinde tartışabiliriz. Bu hafta zaten olan olayları geçen son videomuzda konuşmuştuk. Konuştuğumuz şeyleri merak edenler varsa son videomuza bir göz atabilirler. Nisa hakkında söylediğimiz bazı şeyler var. Onları tekrardan pekiştirmek istiyorum. Şimdi Sema Survivor Extra'da diyor ki bu klinik olayı çok ciddi bir olay aslında diyor. Çünkü klinikte kalmak, hastanede kalmak gibi değil diyor. Aycan da kliniğe gidebilir diyor ama gitmiyor diyor.
Yani
Çünkü hani yapmacık değil diyor, anladın mı?
ya ben takımım için kazanırım ya da hani takımım için mücadele etmek istiyorum diyor.
Nisa niye gidiyor?
Hani kaybetsem de kazansam da mücadelemi vermek istiyorum diyor Aycan. Ama Nisa, "Ha, ben bu oyunda oynamak istemiyorum. Beni kliniğe götürün.
Nisa
Aa, bu oyunda ben oynayayım." Ya böyle bir şey yok Survivor'da.
iyice böyle çocuk moduna bağladı. Acun'u da elinde oynatıyor. Survivor'ı da elinde oynatıyor. Survivor'ı kendine göre yaşayan ilk yarışmacı. Kendine göre yaşıyor ha.
Ya ben Nisa'yı gördükçe Survivor'dan soğuyorum.
Ben de öyle. Yani artık diskalifiye mi edilmesi gerekiyor, yoksa ne bileyim bir şekilde bir kategori çevirip <laughs> göndermek mi gerekiyor, onu da bilmiyorum. Ben o adada olsaydım birileriyle anlaşırdım. Gönderirdim. Ne kadar yarışmacı iyi olsa bile yarışmalarda benim psikolojimi bozuyor ya. Arkadaşlarımın psikolojisini bozuyor. Düşünsene sen orada yarışıyorsun. 4-1 öndesin. Bir kişi duruyor böyle yarışmada.
Böyle.
Böyle duruyor. Ya sen ne orada yarışma oynamak istersin, ne birini motive etmek istersin, ne bağırırsın hadi Nisa hadi Evrim diye. Hiçbir şey yapamazsın ya. O yüzden Sema doğruyu söylüyor bence.
Ya kesinlikle katılıyorum ya.
Çünkü kliniğe giderek bir de yatakta kalıyor. Survivor'da yatak ödül.
Yatak, yastık yani
Bunlar ödül. Sen kliniğe giderek zaten orada yatakta kalıyorsun. Yere yatıracakları hali yok yani.
Yanlış mıyım?
Yani zaten orada hani bir iyileş diye gidiyorsun ama hadi 2 haftada bir olur, 3 haftada bir olur. Tamam da yani haftada 3 kere gidiyorsan yani
Ya da şöyle bir şey olur. Böyle hani gerçi bilmiyoruz aile problemi yaşıyor mu yaşamıyor ama bildiğim kadarıyla yaşamıyor. Ciddi bir ailevi problemi olur. Allah korusun birisi vefat eder. Ya da ne bileyim birisi vefat etmiştir, tamam mı, Survivor'dan önce. Ona rağmen gelmiştir ama artık dayanamıyordur. Tamam, böyle şeyler olsa dersin ki ulan evet haklı. Gitsin dersin yani. Kliniğe de gitsin, hastaneye de gitsin, yatsın.
hayır, öyle bir şey olduğunda kliniğe gitsin diye bir şey yok. O insan belli ki düzelmeyecek. Hani kendi isteğiyle
Ama çaba sarf ediyor dersin, tamam mı? Öyle bir durum yaşamış ve çabalıyor. Orada durmak için, orada bulunmak için bir şeyler sarf ediyor. Kendinden bir şeyler veriyor. Ve o yüzden göz ardı edilebilir. Ama biz Nisa'nın niye böyle yaptığını bilmiyoruz ya. Iron Man'imi kaybettim diye ağlayan kız. Iron Man'imi kaybettim diye ağlıyor. Oyuncak. Sonra diyor ki ben bu ayakkabımı değiştirdim. Yeni ayakkabılar veriyorlar ona. O yüzden kazanamıyorum diyor, ağlıyor. Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Ya bir de şimdi biz hani diskalifiye edilsin diyoruz ya psikolojik açıdan. Hani Nisa sevenler hani tepki göstermesin. Çünkü yani geçen senelere bakıldığında da psikolojik açıdan sorun yaşayan problemli insanlar, hani bu kadar sık problem yaşayan insanları Acun Ilıcalı diskalifiye etti.
Onun iyiliği için diyoruz ki.
Ya birkaç yarışmacı da bu oldu. Hani neden Nisa'yı diskalifiye etmiyorsun?
Sana en basitini ve en yakınını söyleyeyim mi? Erman.
Ha, Erman evet bu sene.
Erman neden diskalifiye edildi biliyor musunuz? Psikolojik, beyinde. Çünkü Yunus Emre'nin bir tık üstü agresifti.
O da agresifti biraz.
Onu da kliniğe gönderip tedavi ettirseydi ya. Niye tahammül etmedi? Niye direkt ikinci haftadan direkt diskalifiye etti? Yani burada ikili oynanma seziyorum ben. Nisa'ya bu kadar tahammül edilip, ya şunu diyen olacaktır. Nisa'nınkiyle Erman'ınki bir mi? Bir abi. Bir.
Bir, ona bakarsan Ersin'inkiyle de bir. Hani Nisa'yı sevenler var işte orada dursun hani denilebilir belki. Ersin'i sevenler yok mu? Adam ben üçüncü sırada oluyordu en son herhalde.
En kötü evet.
En kötü orada oluyordu yani. Ersin'i sevenler niye tepki göstermiyor da Nisa'yı sevenler tepki göstersin? Hani bundan korkulmamalı bence.
Bence de.
Ki birçok izleyici de bence artık bu durumdan sıkıldı. Artık Nisa'yı sevenler bile sıkılmıştır.
Benim Nisa hakkındaki fikirlerim bu şekilde. Evet. Tahammül edip şu ana kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.